Selam arkadaşlar. İsmim Aysu. Çok çok nadir görülen bir genetik rahatsızlığa sahibim. Bu hastalık o kadar az görülüyor ki
Ne diyor bu?
babam ilk kez o gün bende bir tuhaflık olduğunu fark etmiş. Evimizin yakınlarında ormanlık bir alan vardı. Oraya zaman zaman kamp yapmaya giderdik. Bu olayın olduğu gün annem yemek hazırlarken biz de babamla ateş yakmak için çalı çırpı toplamaya çıkmıştık. Birden annemin çığlığını duyduk. Babam tabii hemen onun yanına koştu. Annem arkası dönükken kocaman bir yılan gelmiş ve yemeklerin olduğu örtünün üstüne güzelce yerleşmiş. Babam anneme, canım sakın panik olma, ben şimdi halledeceğim dedi. Fakat tek yapabildiği yılanı garip sesler çıkartarak kovmaya çalışmaktı. Ben o sırada yılanın hemen yanındaki çikolatalı keki fark ettim. Ani bir kararla yılana doğru yürüyüp bir hamlede başının arkasından tuttum. Sonra da annemle babamın şaşkın bakışları altında ileri doğru savurdum. Yılan da onlar kadar şaşırmıştı.
İnandım inandım tamam.
Açıp Google'a girdim. Çok ünlü.